Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, girdik. Ee, ama şöyle bir şey var. Bu kim? Atsana bunu. Bekle dur, ben seni davet edeyim.
Abi ben ayağımı hiç yaptım.
Bir saniye. Benim geçen oynadığım bir harita vardı. Güzeldi, onu açacağım. Bu değil de neyse bu olsun. Bu Mortis niye geliyor ya?
Evet.
Ee, nasıl yapacağız? Şey de çağırmıyor ki. Az önce çağırıyordu, şimdi çağırmıyor işte herhalde kuzenim. Buydu. Abi siz bir gidin ya. Ya bu Mortis'e kendi kim? Şunu atın bir. Arkadaşlar bunu nasıl yok edeceğim? Bir e, yorumları yazarsanız mutlu olurum. Çünkü gitmiyorlar. Ya abi gitsenize siz. Hayda. Niye olmuyor ya? Çıkamıyorum. Niye Mortis'e kendi oluyor ki? Ben bunları davet etmedim. Bir saniye, bir daha deneyeceğim. He! Ya bunlar çünkü benim savaşçılarım. Ya arkadaşlar özür dilerim, daha yeni anladım ya.
Al. Al. Al, al.
Arden ses ol ama.
Yok abi. Bak buraya bak. Buraya bir bak.
E şimdi seni çağıracağım. Dur ben unuttum. Ya kardeşim şey yapıyor da bir saniye. Nasıl yapacağım ben şimdi? Ya kuzenim oyundan çıktı ya. Ben bir maç gireyim o zaman kuzenim gelirse.
Bir tane karakter seçelim ya. Dog olsun.
Come with me, little swimmers.
Aa, davet attım.
Time for an adventure.
Lan niye ben katılamadım? Heh, Allah şükür ya. Bekleyin şimdi şunu değiştireceğim. Şu yapayım şöyle. Hazır verdim verirse. Aren sesli olun ama videodayım, tamam mı? Bir, iki, üç tıp. E, konuşmuyoruz ama. Arkadaşlar e, kardeşim ses çıkartıyor. E, kusura bakmayın. Bir e, artık hazır verirse kuzenim. Neyse e, siz sıkılmayın. O, zaman, o sıra ben bir paket açayım. Özür amaçlı. Ne geldi? Byron. İyi. Byron. E, saldırı, aksesuar bekleme, süper zaman dolar. Mermiler düşmanı takip eder. E, bence mermiler e, süper zaman dolarla mermiler düşmanı takip ederle ar- arasında kaldım. Ama bence mermiler e, düşmanı takip eder
Bayak. Al. Al.
daha iyi olacak. O yüzden ne aldım?
Bayağı
Arden ama sessiz oluyoruz demiştik.
Hayır be. Bayağı.
Arden seninle birazdan oynayacağız, tamam mı? Kuzenim hazır verirse artık. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Neyse atıyorum. Biz bir maç oynayalım sizle. Keşke normal girseydik ya. Hemen başlayalım. Hemen gidiyorum vuracağım. Oha nasıl aldı? Neyse. Tamam kolay da.
Yani kolay da demeyeceğim çünkü bot vardı. Yani karşımda bir tane. At bak. Ne yazıyor? Hadi e, kuzenimi izliyoruz nasıl oynuyor diye. Ha şeyde. Çıktın artık. Yazıda yazamıyorum ki, bir saniye. Şuradan bir yazı yazmaya deneyeceğim. Yanlış yere girdim. Ee, arkadaşlarımla böyle ya. Ne alaka şimdi, özür diliyorum. Ee, artık çıkarsa şu yerden oynayabileceğiz de. Çıkmasını bekliyoruz. Aydacığımızın, kuzenimin çıkmasını bekliyoruz. Ya ne yapıyor bu Ziggy ile ya? Ziggy çok kötü bir karakter. Ama işte çıkarsa artık, ama hadi ya, bekliyorlar ama. Ya ne oldu öyle? Heh, çıktı Allah'a şükür. Heh, tamam sonunda. O Piper'a Tara diyorsun ha? Değil mi? Amber. Bilmiyorum alabileceğim mi? Arkadaşlar biraz bekleyelim. Kusura bakmayın. Lan nasıl aldın? Neyse iyi oynadım.
Yine
Ardından ama sessiz oluyorum de, oluyoruz demiştik değil mi?
evet abi bir buraya
Sus ama. Ya tamam, sen de oynayacağız tamam.
şey vardı. Bir şey vardı. Hepsi
Allah. Ah be arkadaşlar, alıyordum.
I'm sugar and spice.
Ya onu atmayacaktım işte.
tam attım.
Hayır ben almadım. Arden ama. Sessiz ol.
Tamam seninle oynamayacağım o zaman.
Orada.
O zaman ses ver. Hadi. Bak yine tezgah getirdi ya. Ama artık onlar bana işlemez. Ben çünkü Mortis main'im. Önce Ed, Ed, Edgar. Ed, Ed, Edgar. Sonra Kit main'dim. Şimdi de Mortis main'im. Çünkü hepsini bin kupa yaptım. Geliyorum. üçe e, bir atıyorum. Ugamori, Ugamori. Yeah. Yeah. Oha. Oha arkadaşlar. Oha. Oha. Hemen de Piper alıyorum. Hazır verirse artık. Karakter seçiyor. Büyük ihtimalle. Hadi ama arkadaşım. Hazır verme artık. Kuzenim. Burada da kendimi kaptırdım. Burada da kendimi kaptırdım. Ha sonunda verdi. Hazırım.
This ain't my first rodeo.
Oo, Frank versus. Piper'a biliyorsun. Senin gücün bana yetecek mi sence? Ne diyor lan bu? Ne? Ne? Bir saniye arkadaşlar. Nane yedik. Abi nasıl alıyorsun sen beni? Ya oha! Ya bak ben bu Frank mainlerim var ya. Diğer tur ben de Frank alacağım, hiçbir şey olmayacak. Heh Allah'a şükür.
Hadi hadi hadi. Amber'ı alabilir miyim bilmiyorum. Çünkü geçen kez elendim. Seni görebiliyorum. Merhaba. Ablamızı kuturtalım biraz. Dislike atalım. Oo. Ha. Na na na. Aha. Oy. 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 Bak aynı Mortis gibi. Bu sefer kendimi kaptırdım. Bu sefer kendimi kaptırdım. Kasım pardon. Yedi yedim yedim yedim. Arkadaşlar ayda yedim. Ha ben şey alacaktım. Ee, bir saniye adını unuttum. Frank alacaktım. Frank arkadaşlar. Frank al. Ne hangisini alayım? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bence bu. Şaka şaka. Bence bir değişiklik yapalım. Ne yapalım? Değişiklik yapalım. Bunu alalım. Allah düşüyor. Bize de kendimi kaptırdım. Bize de kendimi kaptırdım.
This ain't my first rodeo.
Ya yine mi Frank? O o a a a a o a a a. Gel buraya, kaçma. Ya da kaç kaç kaç. Allah aşkına kaç. Ya bak. Frank versus Frank gel lan. Hadi. Yaklaşsana az. Yaklaş yaklaş yaklaş. Çöpte haydi şuraya koyalım hadi hadi. Selamun aleyküm. E ben de sana çektim. Oyun. Bir yanlışlık var burada ama.
Yaptıklarımız bu mu? E sen yine duvar karalamaya mı başladın?
Hayır.
Ha, eskiden mi bunlar?
Hayır.
Kim yaptı onu?
Aa, boşa attım ultimi. Süper şarjımda.
Hayır bebe ben yok.
Ya abi bak bu Franklin'den var ya bir de gülüyor.
Karar ver. Yaptın mı yapmadın mı? Ha, tamam. Evet görüyorum televizyonu. Televizyon yeni mi?
Üç ay oldu.
Hmm, üç ay oldu.
Hazır verirsin.
Hmm.
Abla öptün mü sen?
Ne önce ne önce ne?
Abla öp, abla öpücük verdin mi? Arden. Arden, Arden.
Geldim bir orayı gösterdim dedim bir duvar mısın?
Gel gel dur dur. Abla öpücük verdin mi?
Oğlum gene mi yaptınız? Niye yapmışlar bunu?
Give me some sugar.
Hayır bana geldi onu gösterdi ama.
Hayır ya.
Kim yaptı onu?
Baba.
Ah baba. Arden kim yaptı onu?
Ya abi şu Frank'i almayın artık ama ya.
Hayır baban da diyorum da. Ben kapıyı açtım televizyonu buraya getirdi onu gösterdi.
Misafirliğe geldik de.
Hayır diyor ben yapmadım bunları diyor. Evet, ben de Zeynep yaptı diyorum ben yapmadım diyor. Bir ben yapmadım bir ben yapmadım.
Abla öpücük verdin mi sen?
Arden kim yaptı onu?
Ya bırak yapsın çocuk ya. Yap oğlum yap, devam et. Hadi Arden. Abla bir öpücük ver hadi.
Abi niye ki açık ya bu?
Arden. Abla bir öpücük ver.
Heh ben sonunda şu Frankman'i aldım.
Arden neden yaptın onu? He? Neden yaptın onu? Boş boş. Neden yaptın?
Oy çok güzel aldım.
You're welcome.
Çok fresh.
Neden yaptın?
Çok iyiydi şimdi bak çok güzel bir bitirişle yapacağım arkadaşlar. Selamun aleyküm. Allah nasıl yanmışım ben ya.
Zaten ne
Oy, çok güzel almışım. Çok güzel almışım.
Belli.
<laughs> Bu. Hazır. Heh. Ee, bu son iki maç olsun.
Come get it.
Ya e, son üç maç sizin için. Ya ama Frank almayalım artık ya. Çok can sıkıyor.
Oh my. Well, I do declare.
Ya abi şu Frank'lerim var ya. Allah nereye gittim ben ya?
Mind your manners.
Allah ne oluyor? Ya balık var ya. Ya bu da bir beklemiyor ki. Şunu bir oynatayım. Allah iyi misin? Pardon.
İyiyim.
İyi misin? İyiyim. Kız bakayım demek attırdım.
Ne? Ya donma sen. Tezgah lan bu. Neyse aldım. Hadi gelsene ya. Hadi gelsene. Gelemiyorum dostum. Çok çok ol. Şimdi benim bir taktiğim var. Ultim de olsun yapacağım. Çok az kaldı zaten. Aha aha. Ay. Aşkım çok pardon yaptım adamı ya. İyi de. Son iki tanesi kaldı. Hazır verirse oynayacağız. Ha verdi.
This ain't my first rodeo.
Mika almış abimiz, ablamız. Allah Allah. Hayır ya, yanlışlıkla kullandım. Tam kolayla esneye bakın patates.
Oh, please. Oh my.
Neredesin? Ah. Ey çok güzel aldım. Dun, dun, düştüm mü? Dun, dun, dun. Bak çok iyi bir şekilde alacağım. Bak ne dedim. Ben boşa sıkıyorum. Allah sıkmayayım ya da. Sıkayım mı? Bombardiro krokodilo.
Oh, too bad.
Duydum. Son tur arkadaşlar. Son tur. Hazır verirse artık.
Savaşçı seçiyor. Arkadaşlar karakter seksene varmış ya.
Let this be a gentle lesson.
Hmm, hmm, ne varmış?
Fired up and ready to roast.
Bu iyiymiş orada. İyiymiş Dragon'un kostümü.
The Mind Flayer approves!
Ya buna beş yüz elmas satıyorlar. Bence kötü. Neyse sonra konuşuruz. Hazır verirse. Of. Arkadaşlar e, biraz beklettik ama yan yana olmadığımız için e, söyleyemiyorum da sadece sesi söyleyebiliyorum kendi kendime.
I'm sugar and spice.
Aa, galiba internete gitti. İnterneti gitti galiba.
Oh, too bad.
Hadi hızlı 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 hızlı. Aslında kapatmak istemiyorum ama e, şey kuzenimin interneti gittiği için ben aldım arkadaşlar.
Bless your heart.
Adım.
Arkadaşlar genel olarak videomuz bu şekildeydi. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kadar da görüşürüz. İyi geceler.
Ne yapacağız?